68. dersimizdeyiz. Sesleri birlikte okuyalım. A, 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 A. E, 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 E. I, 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 I. İ, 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 İ. O, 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 O. Ö, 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 Ö. U, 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 U. Ü, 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 Ü. B, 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 B. D, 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 D. Evet. Ç, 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 Ç. F, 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 F. G, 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 G. H, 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 H. J, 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 J. L, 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 L. M, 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 M. Evet. K, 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 P, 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 P. R, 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 R. N, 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 N. S, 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 S. C, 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 C. T, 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 T. Evet, üflüyormuşuz gibi. V, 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 V. Y, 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 Y. Ş, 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 Ş. Sivrisinek gibi. Z, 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 R, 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 R. Evet, seslerimizi böylece okumuş olduk. Şimdi dal hecesini birlikte yazalım. Evet, benzer hecemizi daha önce yazmıştık. Dal, aynı hecemiz. Dal. Yani iki defa da yazabiliriz. Dal. Çünkü iki sesli hecelerimiz bitene kadar üç heceleri değişik şekillerde yazacağız. Dal. Evet. Dal. İlk ikisini okuyoruz. L hecesi, L sesini getiriyoruz. Evet, dal da kalemimize söyleyerek bir sayfa yazalım. Şimdi hep birlikte hecelerimizi okuyalım. Evet, hep birlikte hecelerimizi okuyoruz. Ba, be, b, bi, bo, bö, bu, bü. Ca, ce, cı, ci, co, cö, cu, cü. Da, de, dı, di, do, dö, du, dü. Fa, fe, fı, fi, fo, fö, fu, fü. Ga, ge, gı, gi, go, gö, gu, gü. Ça, çe, çı, çi, ço, çö, çu, çü. Ga, ge, gı, gi, go, gö, gu, gü. Ha, he, hı, hi, ho, hö, hu, hü. Ja, je, jı, ji, jo, jö, ju, jü. Ka, ke, kı, ki, ko, kö, ku, kü. La, le, lı, li, lo, lö, lu, lü. Ma, me, mı, mi, mo, mö, mu, mü. Na, ne, nı, ni, no, nö, nu, nü. Pa, pe, pı, pi, Po, Pö, Pu, Pü, Ra, Re, Rı, Ri, Ro, Rö, Ru, Rü, Sa, Se, Sı, Si, So, Sö, Su, Sü, Ta, Te, Tı, Ti, To, Tö, Tu, Tü, Va, Ve, Vı, Vi, Vo, Vö, Vu, Vü, Ya, Ye, Yı, Yi, Yo, Yö, Yu, Yü, Şa, Şe, Şı, Şi, Şo, Şö, Şu, Şü, Za, Ze, Zı, Zi, Zo, Zö, Zu, Zü. Evet, K hecemizi birlikte yazalım. Yani kedide olduğu gibi K. Hatta şöyle yapabilirsiniz. K, D. Bunu yazıp çocuklarınıza şöyle ayırıp okutabilirsiniz. Artık bunu okuyabilirler. Çoğu yazıyı okuyabilecek durumdalar şu an. K, D. Şöyle K, D. Veya değişik kelimeler de yazabilirsiniz bu heceyle başlayan. Şimdi hecemizin yazımına devam edelim. Evet, K, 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 K. Evet. Kalemimize söyleyerek K sesimizde bir sayfa yazalım. Evet, hep birlikte hecelerimizin tamamını yazalım. K, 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 Ki, Ko, Kö, Ku ve Kü. Evet. Hecelerimizin tamamını bir sayfa yazdıktan sonra dersimizde bitiriyoruz.